Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. Kocaeli Kaya nokta com nokta tr.
Ülkücü hareketi ya da hamleleri bilmek lazım siyasette. Bugün siyasette karşınızdaki insanların hamlesini bilemediniz mi ayakta durma şansınız yok. Yani hazmederek süreci yaşamak, bilerek süreci yaşamak önemli. Ben hep bildim. Gelecek olan hamleleri hep önceden bildim. Ona göre gardımı aldım. Ona göre ekibimi dizayn ettim. Ve söyledim. Tabii hep bekledim, hep bekledim. Ve her darbe yiyişimizde bundan daha serti gelecek dedim. Her basınla bana vurduklarında daha bu başlangıç dedim. Daha çok şeyler göreceksiniz dedim.